Uzun zaman olmuştu Nadia. Hala güzelsin.
Kapa çeneni, kapa çeneni.
Kerrigan'la konuşmuş. Hem son birkaç gündür hem de birkaç saat önce. John.
Kerrigan'la konuştun mu?
Çok insanla konuştum. Hey, titremene iyi gelebilecek bir şey verebilirim.
Kerrigan sana bu şeyden bahsetmiş olmalı. Dün gece adamları öldüren. Evet, işte o şey. Benim şimdi anladın mı? Sen kötü bir adamsın ve bu şey sürücü kötü adamlarla beslenir. Ve aç, yıllardır olmadığı kadar aç. Ve ben bu yüzden titriyorum. Çünkü şu anda seninle sürücü arasında duran tek şey benim. Ve o kapıyı tırmalıyor. Kapıyı tırmalıyor. Ve bana istediğim şeyi söylemezsen onu bırakmam gerekecek. Ve senin iş bittiğinde senden geriye hiçbir şey kalmayacak. Beni anlıyor musun? Anladıysan başını salla. Güzel, aferin sana. Kerrigan nerede? Çocuğu istiyorum. Kerrigan'ın yanındaki. Ya hemen söylersin ya da senin lanet olası ruhunu yerim. Ya!
Taş ocağı. Adam ve silah almaya gidiyor. Kendine bir ordu oluşturuyor.
O yeri biliyorum.
Bu konuşmadan kimseye bahsetmeyeceksin değil mi?
Hayır, hayır, hayır.
Aa, evet. Tamam, bu iyi bir cevap. Evet, aferin.
John.
Aa!
Gitmeliyiz, gitmeliyiz, gitmeliyiz.